18 Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 108. yıl dönümü nedeniyle Bolu'da anma töreni düzenlendi.
Kıymetli şehit yakınları, gazilerimiz ve değerli misafirler.
آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا.
Şehitlikteki törene Bolu Valisi Erkan Kılıç, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Kıdemli Albay Merdin Kışkan, Bolu Belediye Başkan Vekili Cevat Çatladı, Bolu İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Haluk Saygılı, Bolu İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yücel, protokol üyeleri, kurum müdürleri, gaziler, şehit yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Sayın Belediye Başkanı Vekilim, kıymetli şehit yakınları, gazilerimiz ve değerli misafirler.
Şehitlikteki tören Vali Erkan Kılıç, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Merdin Kışkan, Belediye Başkan Vekili Cevat Çatladı ile Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Bolu İl Temsilcisi Kemal Özdemir tarafından Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla başladı. Çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Akabinde askeri birlik tarafından 3 el saygı atışı yapıldı. Piyade Binbaşı Mevlüt Kurtoğlu, şehitlikte düzenlenen törende günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yaptı.
Canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Aynı zamanda bugün 108 yıl önce 18 Mart 1915'te şanlı ordumuzun Çanakkale'nin geçilemeyeceğini tüm dünyaya gösterdiği destansı bir zaferin, Çanakkale Deniz Zaferi'nin de yıl dönümüdür. Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatlarının emsalsiz fedakarlıklarıyla kazanılan bu zafer, milli mücadelemize ilham verirken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur.
Vali Erkan Kılıç'ın şehitlik defterini imzalamasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Ardından İl Müftüsü Ali Rıza Tahiroğlu tarafından şehitlerimiz için dua yapıldı.
Ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer ahlak nasip eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan.
Şehitlikte yapılan dua sonrasında şehitlerimizin kabirlerine çiçek bırakıldı, dualar edildi.
Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümü ve şehitleri anma günü programı şehitlikteki törenin ardından sona erdi.